Sevgili Güliz, Farsça kökenli olan isminiz gül gibi güzel iz bırakan anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Diğerleri ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Biraz inatçı ve gerginsiniz. Üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Durgun görünümlü işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. İsminiz her ne kadar etkileyici, eğlenceyi seven bir doğa oluşturmuş olsa da dolu ve eksiksiz bir yaşam için gerekli nitelikleri oluşturmuyor. Her zaman mutlu bir insan olduğunuz ve başkalarını da mutlu görmek istediğiniz için onlara ilham vermeye çalışıyorsunuz ve bunu en etkili şekilde ilgi çekici bir mizah anlayışıyla yapıyorsunuz. Sürprizlerden hoşlanırsınız ve özellikle sizi sıkıcı bir görevden kurtardıklarında iyi vakit geçirmeyi vaat eden anlık davetlere hızlı cevap verirsiniz. Monotonluktan ve rutinden hoşlanmamanız genellikle başladığınız işleri bitirmemenize neden olabilir. Doğal bir ritim, renk uyumu duygusu, yaratıcılık, kompozisyon, sanatsal ve müzikal konularda yeteneklisiniz. Kendinizi kolay ifade ediyorsunuz. Ancak onu kontrol etmeyi ve disipline etmeyi öğrenmelisiniz. Para meseleleri söz konusu olduğunda pratik değilsiniz. Teoriniz paranın harcanmak için orada olduğu yönündedir. Nazik ve cömertsiniz ve ihtiyaçlı olanlara yardım edersiniz. Bazen başkaları cömertliğinizden yararlanabilir. Duygusal yapınız ve kontrol edilmesi zor olan düşünceleriniz işlerinizde istikrarsızlık yaratabilir. Oldukça ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir.
Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.